Hafızanı kullan. Daha iyi hatırlamak için zihinsel manzaranıza aşağıdakileri eklemelisiniz. Renk, ne kadar çok renk kullanırsanız ve bu renkler ne kadar canlı olursa o kadar iyi. Sadece renk kullanmak bile hafızanızı %50'ye kadar geliştirebilir. Hayal gücü, hayal gücünüz hafızanızın enerji kaynağıdır. Ne kadar canlı hayal ederseniz, o kadar kolay hatırlarsınız. Hayal gücünün alt alanları şunları içerir. Genişleme, zihinsel görüntülerinizi ne kadar büyük ve devasa yapabilirseniz o kadar iyi. Büzülme, görüntünüzü son derece küçük olarak net bir şekilde hayal edebilirseniz, onu iyi hatırlarsınız. Absürtlük, zihinsel görüntüleriniz ne kadar saçma, çılgın ve absürt olursa o kadar dikkat çekici olacak ve bu nedenle de daha iyi hatırlanacaktır. Ritm, zihinsel görüntünüzde ne kadar çok ritm ve ritm çeşitliliği olursa o kadar çok hafızanıza işleyecektir. Hareket, mümkün olduğunca zihinsel görüntülerinizin hareket etmesini sağlayın. Hareketli nesneler genellikle hareketsiz nesnelere göre daha iyi hatırlanır. Duyular, tatma, dokunma, koklama, görme, duyma, hafıza görüntünüze tüm duyularınızı ne kadar çok dahil ederseniz, o kadar iyi hatırlarsınız. Örneğin, muz almak zorunda olduğunuzu hatırlamanız gerekiyorsa, muz kokladığınızı, elinizde dokunduğunuzu, ağzınızla ısırdığınızı ve tadına baktığınızı, yüzünüze yaklaşırken gördüğünüzü ve çiğnediğinizi hayal ederseniz bu görevi unutma olasılığınız çok daha düşüktür. Cinsellik. Cinsellik en güçlü dürtülerimizden biridir ve bu yönünüzü muhteşem hayaller kurma yeteneğinize uygularsanız, hafızanız gelişir. Sıralama ve düzen, sadece hayal gücü hafıza için yeterli değildir. İyi çalışabilmesi için zihninizin düzen ve sıralamaya ihtiyacı vardır. Bu, şeyleri daha kolay erişilebilir hale getirmek için kategorize etmesine ve yapılandırmasına yardımcı olur. Tıpkı bir kitaplığın kitapları kategorilere ayırması gibi. Çeviri notları. Zihinsel manzara, akılda canlandırılan bir görüntü veya sahne. Absürtlük, mantıksız, tuhaf veya komik olan bir durum. Dürtüler, insanların içgüdüsel olarak yaptıkları şeyler.